Şöyle nasıl gözüktüğünü göstereyim de. Bende gözükmüyor çünkü. Şöyle baga girdi ya. Hah. Taş kasmaya gideceğiz. Doya diye bindi tombalacı. Ben de Argelon taşıyacağım ama Doya da küçüldü. Neyse böyle arada baga girdi oluyor. Bunu düzeltirsin. Şöyle küçük Doya ile taş kasıyorsun. Az önce tombalacı şey yapacaktı, Doya'yı kullanacaktı da. Şimdi o bıraktı. Ben de Doya'nın hale bak ya. Böyle daha tatlı oldu. Ya kısaca çalışmaya devam. Tahtaydı base biliyorsunuz. Şimdi taşa çeviriyoruz onu. İlerleyen günlerde de işte metale yavaş yavaş adım atacağız. Evet, taş toplamayı falan birazcık yaptık, hallettik sayılır. Şimdi ben biraz fiber toplayacağım. Taş ok yapacağım bol bol. Ardından narko da var zaten. Sonra gidip, gerçi narkoya ihtiyacım yok ya. Bir kutuplara gideceğim. Yol boyu yine biyotoksinle organik polimer toplayıp zehirli ok yapacağım. Ama önce tabii taş ok lazım. Onun için de bir şuralardan lif toplayayım. Saman toplayayım vesaire. Zaten bunlar lazım oluyor. Hazır çıkmışken ne denk geliyorsa toplamaya çalışıyorum. Tamam, şöyle yavaş yavaş artık dönebiliriz. Bu arada o Furkan yine mağaralarda. Hatta mağaraları da çekmiş, o da atacak kanala. Onları da izlersiniz. Ardından tombalacı tahtayı, ama onu söylemiştim zaten az önce. Solo Türk'te Quetzal arıyordu en son. Ne durumda bilmiyorum. Kurt buldu herhalde, kurt soruyor.
Şimdi benim üzerimde neler oldu? Taşok için. Yeteri kadar tamam, 245'miş zaten. Biz 1200 tane toplamışız. Şöyle bol bol yapalım. Evet, şöyle volkandan metali kastık. Bizim kabiledeki arkadaşlar da şu volkanın yamacına, herhalde burada boş yer kalmadığı için volkanın yamacına yer yapmışlar. Oraya metal taşıyorum sürekli. Bakalım şu ileride gördüğünüz ateşli yer var. Orası. Oraya sürekli metal taşıyorum. Ulan böyle de gösterdik. Şimdi yarın bir gün biri şey yapmasa var. Şurada arkadaşlar bizim metal yeri. Tam şurada. Tepede. İşte oraya metal taşıyorum. Bolca metal kastık bakalım ya. İnşallah yarın sabaha kadar iyice bir metalimiz birikmiş olacak. Yarın dediğim bugün günlerden ne ki ya? Perşembe olmuş. İyi. Evet, şimdi de ilk Arge yavrularımızı çıkartıyoruz. Bakalım. Kaç? 1,5 saat mi? Hay maşallah. Ya 1, 2, 3 tane yumurta vardı. 1,5 saat. Maşallah. Neyse, çıktıkları zaman burada olursam onu da göstermeye çalışırım. Evet, şimdi de dart için artık dart'a falan geçiyoruz. Şöyle kıvılcım tozu yapmam lazım. Kömürle birleştirip barut yapacağız. Oradan mermi yapacağız. Oradan narko ile birleştireceğiz. Dart yapacağız falan derken bayağı bir iş. O yüzden şimdi barut için şöyle kıvılcım tozu yapmam lazım. Onun için gerekeni de biliyorsunuz Harşavaneli'de şöyle taş ile çakmak taşını orada birleştiriyorsunuz. Kıvılcım tozu oluyor. Ardından onu demircide basit tüfek mermisi, ardından o basit tüfek mermisinde yine demircide narko ile birleştirip, tabi buna metal de dahil, dart yapacağız. Daha hızlı, daha kolay bir şekilde artık evcilleştirmeye başlayacağız.
Şimdi geldim. DC'de birkaç tane fotoğraf gördüm falan. Şu nerede o? Decent Dog diye ufak tefek bir şey var. Yani gelmiş burada insanların uğraştığı, ellerinde de bir şey yok. Daha yeni başlamışlar, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Gelmiş zevk olsun diye bir şey yapıyor. Öldürmeye çalışıyor, vahşi hayvan çekiyor vesaire vesaire. Yani bu böyle gereksiz insanları şey yapmayın ya fazla. Takmayın. Bu da benim canımı sıkmaya başladı artık. Böyle kendi sinirim bozuluyor, neyse ya. Bir şey demeyeyim şimdi. Yani boş boş hareketler, saçma saçma çocuk çocuk hareketler. Yani ne diyeyim, şurada geldik bir oyun oynayalım dedik. İnsanlarla muhabbet sohbet edelim dedik. Bir iki tane neyse. Şimdi şu teriyi bulduk. Suya düşmüş, geldim aldım. Şu kalan canına bakın ha. 9K, hadi 10K de şuna. 500 canı kalmış. Yani bir şeyler yapıyorsunuz. Ya bize bir şey olmaz. Ama sağda solda oynayan insanlar var. Onlar bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bir şeylerle uğraşıyorlar. Yani hayır, onların hayvanları ölüyor. Ben ona sinir oluyorum. Yani ne zevk alıyorsunuz bundan? Yani elinize ne geçiyor yani? Şu Terry benim ölsün, umurumda değil. Ama gitti mesela çocuk sabaha kadar Triki evcilleştirmeye çalıştı. Evcilleştirdik. Onun hayvanı ölmüş. Yani bir işler yapmaya çalışıyorsunuz. Saçma sapan iş ya. Evet, şimdi geldim Güney Mağarası'na. Buradan birazcık kitin kasacağım. Kurdu aldım. Taharet için. Bu ne? Ya Allah Allah. Taharet için malzeme lazım. Çimento harcı falan filan. Kurbağa var da kurbağayla uğraşmak istemiyorum. Şuradan bolca kitinimizi kasarız, ardından taş var zaten. Ha, nice, nice. Buradan kitini kasacağım. Bir de dönüşte eğer diyorum be. Eseri alırım. Bu arada server'ı şeye çevirmişler. İriye çevirmişler. Etrafta iri hayvan bolca var. Şunlar gelsin. Solda Arthropleura var. Onunla pek uğraşmadan şöyle şu örümcekleri çekeyim.
Daha zırh yok. Zırh olsaydı daha böyle kendim şey yapardım. Daha rahat dalardım böyle hayvanlara. Arturo falan dinlemezdim ama zırh yok. Kurdun canı da 4K falan. O yüzden böyle birazcık daha temkinli hayvanları öldürüp kitin kasacağız. Doğayı var zaten, hemen etrafta da bolca taş var. Oradan da taş kasıp gidip kimya tezgahı yaptık. Onu da birazdan gösteririm base'e gidince. Fabrikatör, kimya tezgahı, onları yaptık. Orada da işte bolca çimento harcı, ardından hemen savunma için 3-5 tane taharet yapacağım. Şunu da öldürelim. Kaç kitin birikti? Şu ana kadar 1700. Şu gereksiz şeyleri atalım da. Ha bir de aklınızda bulunsun. Olur da hayvan zehirlenir falan, torporu artar. Şöyle hayvanın içinde stimberry bulunsun. Allah. Ya bunun 435'miş yani. Kurt da 200-200 vuruyor ya. Neyse köşeye sıkıştırdık bunu. Güzel. Şu Arthropleura'nın canı kaçmış. Bir bakayım da. Kayalardan gözükmüyor. Neyse. Şurada şey vardı, onu da alalım. Heh. Hem biraz da level kasmış oluruz. Şu arkadakine bakacağım da şu örümcekler gelsin bir. Bunları bir keselim. Ardından oradaki şeye, ne deniyor onun adı? Loot crate'e bakarız. Tamam, şimdi bakabiliriz herhalde. Parasaur saddle yani. Çok lazım olan bir şey değil ama. Bu burada yani bu güney mağarasında kitin kasmak kolay oluyor. Güzel oluyor. Bolca fazlasıyla toplayabiliyorsunuz. Her yerde örümcek olduğu için. Hatta şunu geçeyim, şuraya gelsin. Hepsini keselim.
Kaç oldu? 3K'yı gördük. Güzel. Buradan bir 10K ile falan çıkarım herhalde. Bir de şöyle önünüzde koca bir ordu görürsünüz. Yavaş yavaş geriye çekilerek öldürün. Arada sıkışmayın yani. Daha sonra bunları öldürdükten sonra şeyleri toplarsınız. Cesetleri parçalayıp kitinleri toplarsınız. Ama araya sıkıştığınız zaman bayağı sıkıntı olabilir. 10K demiştim ama şimdiden 9K oldu ya. Bir tur daha atarım şöyle bir. Gezerim, biraz daha ileriye giderim. Şöyle geldim karlı bölgelere. Sırada petrol çıkartması var. Ya yavaş yavaş gelişiyoruz tabi. Artık makineler, yani fabrikatör, kimya tezgahı vesaire, bunlar biliyorsunuz bunlar için yakıt lazım. O yüzden şöyle bolca ya da bolca demeyeyim de hani toplayabildiğim kadar, ağırlığım yetene kadar petrol toplayacağım. Arada bir kristal falan lazım oluyor. Sera yaptık çünkü seranın içini düzenlemeye çalışıyorum bir yandan da. Böyle böyle ilerlemeye çalışıyoruz. Aa, bir dakika bir dakika. Şurada silika incisi de toplayayım hatta. Elektronik lazım çünkü. Bu bazı kişilerin saçma hareketlerinden dolayı. Yani PvE'de oynuyorsun. Vahşi hayvan çekiyorlar vesaire yani. Bizim hayvanlar ölsün. Zerre umurumda değil. Tekrar yaparız. Hatta uğraş çıkar, iyi olur. Ama mesela dün bir tane hemen yanımızda duran bir arkadaş vardı. Çocuk sabaha kadar Trike'yi işte doğayı da evcilleştirmeye uğraştı. İki tane hayvanı var zaten. Biri Trike, biri Doe'di. Bu saçma hareketi yapan kişi yüzünden çocuğun Trike'si öldü mesela. Bizim hayvanlara bir şey olmadı. O çocuğun, o arkadaşın Trike'si öldü. Yani sabaha kadar uğraş. Ondan sonra bir tane kendini bilmez gelsin. O emeğinin neyse emeğinin dedim, sonu kötü gelecekti. Yani o emeğini sıfırlıyor işte. O yüzden yapmayın böyle şeyler ya. Ayıp yani. Şimdi şuradan gelelim, bunları da toplayalım. Aslında organik polimer de toplayabilirim ama hepsi biraz zor olacak. Neyse bir şunları toplayalım. Şu an amacımız zaten birazcık kristal ama genel anlamda petrol.
Bir tane fener balığımız olsaydı şey yapardık ya, bol bol silike incisi toplardık. Ama maalesef yok. Şşş. Ha, Arge'ymiş lan. Ben de onu orada diyorum ya. Herhalde burada başka alacağımız bir şey kaldı mı? Ha, şu var. Tamamdır. Şimdi önümüzdeki adalara geçelim. Petrol toplamak için bu arada buralar çok iyi. Vahşi hayvan yok, bir şey yok. Buralara gelin. Sakin sakin takılın. Arada penguen falan kesersiniz. Organik polimer elde edersiniz. Ya aslında kessem olacak organik polimer ama kararsız kaldım. Şimdi neyimiz ne kadar oldu bakalım. Şunu at. Şunu at. 125. Ya fena sayılmaz. Şu taşı bırakalım. Daha hiçbir şey toplamamışız ya. Bir de şunu söyleyeyim. Şöyle soğuktasınız mesela, üşüyorsunuz. Canınız azalıyor. Şuradan da göstereyim hatta. Ve acıkıyorsunuz. Bir anda şu açlığınızı doldurmayın. Eti tek tek yiyin. Sağda görüyorsunuz zaten. Canınızı bir tık da olsa arttırıyor. Hani bu sayede çok uzun süre değil ama kısa bir süre daha zaman geçirebilirsiniz. Bir anda canınızı doldurduğunuz şey, canı diyorum, açlığınızı doldurduğunuz zaman, karnınızı doyurduğunuz zaman o can yenileme olmuyor çünkü. Ne kadar yemek yerseniz yiyin. Açlıkla birlikte canınız da dolmaya başlıyor. Kısa süre ama yine iş görür. Evet, şimdi sırada trike var. Bu trikeyi de yani kendimiz için değil de trike söyleyen arkadaş var. Onun için yapıyoruz. Hatta bugün oyuna girdiğimde direkt söylemiştim. Sana bir tane trike yapacağız diye. Şu an boşum. Ona da bir tane trike yapalım. Hem böyle iri olsun. Level da güzel, fena değil. Artık güzelce kullanır. Özelliklerine bakmadım ama ya, bir bakalım.
4000 canı var. Dayanıklılık 780, ağırlık 671, hasar 435. Güzel ya, fena sayılmaz. Bence gayet iyi. Şimdi bu %40'a geldi. Havuç toplayayım dedim. Havuç yok ya. Hop, oo, bu ne? Bunun canı kaç? 5K. Şunu temizleyeyim şuradan ya. Ha bu kaçıyor zaten. Güzel güzel. Dimorflara dalmış bu. Yanlış yapmış. Hata. Ya hayatın hatası. Ya sen ne vuruyorsun şimdi? İyi, bunun dimorflar bunu öldürür diyecektim ki öldürdü. Şurada bir tane dilo var. Bunu keselim. Ne olur ne olmaz. Trike'ye zarar vermesin. Tamam. Başka zarar verecek bir şey var mı? Yok. Bir tekrar bakalım şuna. İyi, %40 civarı. Torporu daha iyi. Ben şunu gideyim değiştireyim. Bir de mamutla deneyeyim. Sebze bulursak daha kolay tabii. Daha fazla yüzde veriyor evcilleşirken. Ondan bulabilirsek daha iyi olur. Evet, Trike de hazır. Bakalım özellikleri ne olmuş. 5600 canı olmuş. Dayanıklılık 1065, 766 ağırlık, 700'de neredeyse 700 hasar. Güzel güzel. Şimdi şöyle birazcık bir şarjın olsun. Hızlı hızlı ilerleyelim. Bir iki meyve toplarız bir denemelik. Ardından sahibi, yeni sahibi daha doğrusu aktifse ona veririz. Şuradan narkoyu da daha bari topladığım narkoları da alayım ya. Ya da neyse hadi hazır bırakalım. Tamam, şimdi sahibini, yeni sahibi. Şu Harun Seven'den neydi ya, bir güneydeki diye başlayan bir şey vardı, ismi vardı. Bu değil. Bu bizim zaten.
Neyse, geldiği zaman, aktif olduğu zaman şurada duruyor hayvan. Buradan veririz. Bakalım 2 dakikada ne kadar toplamışız. İyi, güzel. Şunu alayım. Tamamdır. Bu arada base'in son halde şu şekil oldu. Bu kimin ya? Bu bizim değil. Ha. Şöyle 2 tane taret koydum yukarıya. Vahşi hayvan çekenler hani haberi olsun. Orada taret var. Boş boşuna çekmesinler. Hatta birkaç tane daha ekleyeceğim. Ya uğraşmasınlar böyle vahşi hayvan çekeceğim falan diye. Şöyle Rex. Zaten Rex'i izlediyseniz Furkan yayında evcilleştirdi. Ha, bu ölen. Şuraya bir tane sera yapıyoruz. Yine tombalacı dış tarafını yaptı. Şunları ben koydum. Şuraya bir, buraya bir ve yine buraya da bir tane su deposu koyacağım. Oradan direkt şey yapar. Meyveler sulanır. Şuradan hatta bir hiza olsun diye ilk bir tane yaptım. Artık diğerlerini de yapacağım. Böyle buraya da seramızı yapacağız. Sonra narko aramaya artık paydos. Yani aramayız artık. Buradan sürekli toplarız. Bu arada karnım acıktı. Gideyim şuradan bir yemek alayım. Tamamdır. Evet, geneli böyle işte. Şöyle bir tane de iri ankilo evcilleştirdik. LG kurbağa evcilleştirdi. Başka. Başka da bildiğim yok, bu kadar. Şimdi az önce biliyorsunuz bu işte vahşi çekiyorlar falan filan diye konuşmuştum, söylemiştim. Şimdi Rasto'yu de sağ olsun geldi. Şöyle bir tane iri taret verdi. Onu yerleştireceğiz. Bu arada yine arkadaşlar sağ olsunlar. Geldiler. Yalnız bırakmıyorlar. Burada işte Bahtiyar, Ayaz. Sonra Rasto buradaydı. Hala burada. Ha. Şurada biri Griffin mi çekmiş? Çok kasmaya başladı bu arada ya.
Şimdi şu şeyi yapalım ya. Ama nasıl yapalım? Ha, şu sahipli mi sahipsiz mi merak ettim. Çok kasıyor ama. Alfa Team. Şimdi şu balkona koyacağım fakat balkona yükseltip şöyle şeyle, ne derler ona? Sütunla yükseltip şu balkonu ya da şu ikisinin ortasına sütunla yükseltip öyle bir yere koymayı düşünüyorum da. Bakalım. Şanslı noob.